Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile yine beraberiz. Bugün sizler için Isparta'nın yöresel lezzeti olan kabune pilavı yapıyorum. Kabune pilavımızın ön hazırlığı için 3 adet but aldım arkadaşlar. Bir su bardağı da nohutumuz var. İkisini beraber haşlıyorum. Tenceremizin tabanına çok az bir sıvı yağ koydum. Üzerine yarım ay doğradığım soğanları koyuyorum. Aslında bu çiğ yapılıyor ama bizimkiler çiğ soğanı sevmediği için ben kavuruyorum. Bir adet doğramış olduğum kuru soğanı tavamın tabanına yerleştirdim. Üzerine tuz falan atmıyorum arkadaşlar. Tavuğum tuzlu suda haşlandığı için pirinç pilavının üstüne azıcık serpeceğim. Pilavımızın malzemelerini sayıyorum arkadaşlar. 3 su bardağı pirinci kaynar tuzlu suda ıslattım. 20 dakika beklettim. Bildiğiniz gibi nohutlarımı da tavukla beraber haşladım. 3 adet but var. Onları da diktim. 2 su bardağı tavuk suyu, 1 su bardağı normal su. Tavadaki soğanlarımızın üzerine tavuk etlerimi koyuyorum arkadaşlar. Bunları şöyle güzelce yavaşça soğanları oynatmadan yayıyorum elimle. Tavukların üzerine çok hafif pul biber atıyorum. Sıra pirincimizde. Elimizle bastırıyoruz. Nohutumuzu da pirinçlerin üzerine ilave ediyorum.
Bu pilavın bir hikayesi var arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bu pilav Isparta'nın meşhur pilavı. Gelin kayınvalidesi gezmeye gidince evde ne bulduysa yapmış. Kayınvalidesi gelince de demiş ki gı bu ne? Aslında gerçek ismi gıbune. Ama zamanla ismi kabune pilavı olarak kalmış. Nohutlarımızın üzerine kalan pirinçlerimizi de koyuyorum. Bunları da yavaşça nohutların üzerine kapatıyorum. Kaşığımızın arkasıyla da yine bastırıyoruz. Bütün işlem tamamlandı. Sırada et suyumuzu veriyoruz. Yavaş. İkinci bardak tavuk suyumu da ilave ediyorum. Sırada normal suyum var. Onu da ilave ediyorum. 3 bardak pirince 3 bardak su. Ocağımızın ateşini açıyoruz. Orta ateşte pilavımızın kapağını kapatıyoruz. Pişmeye bırakıyoruz. Pilavımız suyunu çekti arkadaşlar. Şimdi tereyağını yapıyorum. 2 yemek kaşığı tereyağı var. Fazla koymadım çünkü et suyunda da yağ olduğu için 2 yemek kaşığı koydum. Yağımız erisin. Tereyağımız eridi. Birazcık köpürsün. Tereyağımız eridi. Pilavımızın üzerine gezdiriyoruz. Kabune pilavım servise hazır arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Mükemmel gözüküyor. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.